Evet, bugün atölyeye gidiyoruz. Daha önceden sipariş ettiğimiz mini drone parçaları bugün elimize ulaştı. Arkadaşlarım Yasin ve Yusuf da gelecek. Beraber motorları deneyeceğiz bugün. Bir de diğer komponentler de sağlam mı diye bir bakacağız. Şimdi hazırlandım ve atölyeye gidiyorum. Orada görüşürüz.
Bey, siz ne yapalım?
Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım Yusuf Bey? Ne yapalım?
Burada ESP32 modülümüz var. Burada kamera modülümüz var. Burada 4 tane motorumuz. Burada MPU 6050 gyro sensörümüz. Şurada haberleşme modülümüz. Burada da bataryamız var.
Ee?
Tamam mı? Ama trigonometri o kadar kafam basmıyor ki o kadar yani.
Oha oğlum, trigonometri en kolayı o üç arasında.
10. Sus.
<laughs> Limitre.
Bu arada üniversiteye geçince fark ettim gerçekten öyle olduğunu.
Değil mi? Gerçekten en basiti.
Şu an liseye dönsem trigonometri yaparım mesela ama o zaman anlamıyordum yani.
Evet.
10. sınıfın yazından itibaren 11, 11'in yazı, 12, 12 boyunca full dershaneye gittim. Full okul artı dershane.
Tamam.
Gene 5 soru çıkmıştı YKS'de, 5'te 0 yapmıştım. Trigonometri.
E olsun oğlum. Bazen olmazsa olmaz.
Sonra okul okumamaya karar verdim.
Şu anda da elektrik elektronik 3. sınıf.
Kararlar derece gidiyoruz, saygılar.
<laughs> İlk kez pervane görüyor 3 yılda.
<laughs> Tabii ki, tabii ki.
<laughs> Drone yapıyor.
<laughs> Drone yapıyor harbiden.
Elektrik elektronik. Drone yaparken söylüyor.
Ve şu an sonuncu motordayız.
Ben bu kabloyu kopardım galiba.
Cidden mi? Bir şey olmaz ya, lehimleriz onu.
Yok kopmamış da ucu yıpranmış. Bu girmiyor lan. Galiba o gevşekti, bu sıkıydı.
5 çok. 3 var.
Bunlar kaç en fazla?
3.3. Dur netleyecek.
Kaldırır herhalde ya.
Bir şey diyeyim mi? Bayağı ittiriyor. Ha, bıraksam gidecek gibi. Gitmez ama gidecek gibi. Hafifliyor.
Yukarı çekiyor mu?
Çekiyor.
Bence gayet iyi ya.
Bir dakika dur, elimle arttırmaya deneyeceğim.
Az önce trenden indim. Şimdi Kadıköy'deyim. Monster'a doğru ilerliyorum. Evet, İstanbul'a gelir gelmez kalabalığı görüyorsunuz ya, nasıl kalabalık. Evet, şimdi Monster'ın önüne geldim. Biraz erken geldim normalde gelmem gereken saatten. Randevu 10.50'deydi. En erken de 10 dakika öncesine bilet alabiliyormuşuz. Girdiğimizde bilet almamız gerekiyor. Ama böyle yerlere bayılıyorum ya. Hani bir yanda bilgisayar, bir yerde kamera, mikrofon, her şey var teknolojik olarak. Muazzam bir yer. Bütün günümü burada geçirebilirim. Evet, yanlış yere gelmişim. Benim geldiğim yer yani şurası. Satış mağazasıymış. Teknik servis şurada. Şimdi oraya gidiyorum.
Evet, şimdi çıktım Monster'dan. 5 dakika falan sürdü toplamda işlem. 10'u 50 geçeydi randevum. Ben 10'u 40 geçe girdim. Bilet aldım önce Sıramatik'ten. Ondan sonra oturdum ve 2 dakika bile geçmeden beni aldılar içeriye. Bayağı hızlı oldu, memnunum yani. Bakalım sonuçta iyi olacak mı? 6'ya kadar gelebilirsin dediler. Şu anda saat 11. Muhtemelen daha erken biter diye düşünüyorum. Şimdi birazcık İstanbul'da gezme vakti. Kamerada beni bulursa. Evet, sahile geldim şu anda. İstanbul'da yaşamayan biri olarak İstanbul'a gelmek mükemmel bir şey. Ara sıra gelip böyle gezmek, takılmak harika bir şey bence ama İstanbul'da yaşarken bunu yapmak çok daha zordur muhtemelen. Etraf kalabalık, aşırı trafik var. O yüzden İstanbul'a yakın bir yerde yaşayıp benim gibi Sakarya'da mesela <laughs> buralara gelmek çok daha rahat ve iyi oluyor yani. Bugün 14 Şubat. Bundan 2 sene önceki 14 Şubat'ta Venedik'teydim. Şimdi de Kadıköy'deyim. Hayatın sizi nereden nereye götüreceği hiç belli olmuyor işte. Günün sözü. İstanbul güzel ya. Venedik mi İstanbul mu? Bence İstanbul ya. Ama Venedik de bambaşka bir seviye. Orası kesinlikle ayrı. Evet, biraz önce bilgisayarımın hazır olduğuna dair bir mesaj geldi. Şimdi Monster'a gidiyorum teslim almaya. Evet, bilgisayarımı aldım. 3 gibi sıra numaramı aldım. Bu sefer 3'ü çeyrek geçe falan girdim. Sabaha göre bir 10 dakika daha fazla bekledim. Onun dışında hızlıca girdiğim gibi bilgisayarımı teslim aldım. Aldıktan sonra bir test ettim. Herhangi bir sorun yoktu. Şimdi de çıktım. Gayet hızlı bir şekilde işlem gerçekleşmiş oldu. Evet, aşırı derecede yağmurlu bir gün ve sanırım haftayı böyle kapatıyoruz. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi bizimkilerle kahve içmeye gidiyoruz. Orada görüşürüz.
Bir kere burada bir dilenci benden para istedi, tamam mı? Sonra ben de 20 lira verdim. Sonra güvenlik geldi. Dilenciye niye para veriyorsun dedi. 20 lirayı aldı gitti.
<laughs>
<laughs> Çok baktım böyle, o da aldı yani.
Senin paranı mı aldı?
Evet, 20 liramı aldı ve gitti adamın elinden. Bana da vermedi.
Dondurma akıyor yalan. Hayat budur.
Kanka sen aç olduğun için herhalde biliyor musun?
<laughs>
Şu an bana çok iğrenç geliyor.
Bence de sen bayağı açsın.
Ben bayağı açım, evet.
<laughs> Şu an kızartılmış bir fareye benzemiyor mu?
Bir haftadır diyetteyim. Çok az kalori alıyorum. Açım.
<laughs> Açım.
Keşfetim bunlarla dolu. Maçıma 4 gün kaldı. Sabretmeye devam ediyoruz. Çok zor. Açlıktan elim titriyor.
Niye maça gelmemizi istemiyorsun?
Yo, maça gelmenizi isterim ama masraf yapmanızı da istemiyorum. Şu an sıkışık bir zaman, okullar açıldı. Herkesin durumu yerinde olmayabilir. O yüzden daha çok maçımız var inşallah.
İşte gerçek arkadaş.
Sonrakilere de gelebilirsiniz yani. Ama gelseniz güzel olur.
Anca beraber... Şu kamera dönmedi.
Aynen, anca beraber kanca beraber.
Anca beraber kanca beraber.
Aynen, ben orada dayak yiyeceğim. Siz <laughs> patlamış mısır yiyerek stadyumdan ama anca beraber.
Kamerada
Memelilerde bilim adamları şöyle bir test yapmış. Şöyle bir bulguya varmışlar. Yağ. Bu tereyağı olur, kaymak olur vesaire. Bunu tek başına yediğin zaman çok fazla yiyesin gelmiyormuş. Ve şeker, mesela bal. Bunu da kaşıklayıp tek başına yediğin zaman çok fazla yiyesin gelmiyormuş. Ama ikisi bir araya geldi mi? Mesela kaymak ve bal, tereyağı ve bal, şeker ve yağ ikisi bir araya geldi mi? Kendini durduramıyormuşsun. Sürekli yemek istiyormuşsun ki aslında doğru gibi düşününce, değil mi? Lezzetli gelir, daha çok yiyesin gelir.
Evet.
Bunu bilim adamları gerçekten uğraşmış mı?
Bunu farelerde mi ne denemişler? Bir memelide işte, tamam mı?
Tamam.
Peki bu bilginin kaynağı nedir?
Bu bilginin kaynağı bilimsel çalışmalar Yavuzcuğum, anlatırım 2 saattir.
<laughs> <laughs> Storylerde kaydırırken okumadı kesin.
Bunun da sebebi şuymuş. Doğada ender bulunan bir ikili olduğu için şeker ve yağ, bunu bir arada tükettiğin zaman beyinde ödül mekanizmasını devreye sokuyormuş ve sürekli yiyesin geliyormuş.
Şeyler oldu.
O yüzden öğünlerimizi planlarken dengeyi buna göre oturtabiliriz.
Elazığ'da.
Yani beraber güzel giden şeyleri combo yapıp hayvan gibi yemek yerine az az sıraya koyarak gerekirse gerekli miktarlarda yiyebiliriz.
Vlogum bayağı verimli oldu. Şeyde başlıyor. Atölyede başlıyor. <laughs> Sonra İstanbul'a gidiyorum. Deri çekmeye. Ondan sonra ikinci gün Kadıköy'e gidiyorum. Monster'a. Kadıköy sahilde devam ediyor. Ve şimdi Serdivan AVM.
Bir şey gibi TikTok'taki influencer kızlar var ya, saçma sapan aşırı uçuk hayatlar yaşıyorlar, onun gibi oldu.
<laughs> Harbiden.
<laughs> Sabah Sakarya'da uyanıyor, İstanbul'a gidiyor, Ankara.
Uçuk hayat Sakarya.
Video Ankara'da bitirsene. Bir günüm.
Aa, değil mi?
Benim her günüm böyle.
<laughs>
Ankara'da mesela çok fazla içerik de çıkabilir. Tek bir video olabilecek kadar. O yüzden emin olamıyorum. Böyle çok uzun da olsun istemiyorum.
Olur bu arada ya.
Cuma günü tartı, cumartesi günü ilk maçlar, pazar günü eğer elenmezsek final maçı MMA ve ardından Ramazan'dan sonra Mayıs'ta Bosna Hersek'te bir grappling turnuvamız da var.
Ters tutuyorum. Işık sana dönük olacak.
Rabbim nasip ederse oradayız. Sonra Bosna Hersek vlogu olarak yeni video.
Gelecek.
Benim sayemde Yavuz'un kanalına malzeme çıkıyor.
<laughs>
Harbiden.
Ben şeyim, <laughs> sponsor, ürün yerleştirme.
Elensen bile Bosna Hersek'e gidecek misiniz peki?
<laughs>
Yasin'cim ikisi birbirinden farklı turnuvalar. O yüzden evet.
Birbirlerini bağlamıyorlar.
<laughs> Biri MMA maçı, öbürü grappling, yani jiu-jitsu ve güreş karışımı.
Seçilenler mi acaba dedim, belli bir derece yapanlar mı gidecek?
Yok, pasaportu olanlar ve isteyenler zaten az kişi olacaktır.
Geçen hafta Escape the Backrooms'u bitirdik.
<laughs> Çalışamıyor.
Bence gayet iyi bir oyundu.
Bitirdiklerini söylüyorlar ama 2 haftadır, hatta bir aydır beni çağırmadan oynuyorlarmış arkadan. Ben evde oturup çay içiyorum. Beni çağıran yok, telefona mesaj gelmiyor.
Aa, ya çağırırız çağırırız.
Sonra diyorsun ki bitirdik, yorumun ne?
Bir saat bekliyoruz yani.
Bir kere bile çağırmadın sen.
Nasıl ya? Arsengil'le ikiniz çağırdığımızda kaç saat bekledik Yavuz? Sen bunun şahidi değil misin?
Bir kere geldik, sonra bir daha teklif gelmedi.
Yasin, görüşlerin?
Ben geldiğim için fikrimi belirtmek istiyorum.
<laughs> Gayet güzeldi. Sonu saçmaydı bu arada. Hiçbir şey anlamadım. Yukarıdan düştü böyle gökyüzünden ve kafası ezilip öldü. Bunun için mi bitirdik? Saçmaydı.
Ama oyun güzeldi.
Oyun oynarken güzeldi. Ama değer mi? Bence değmez.
Bence değer ya. Oğlum parasına değmiyor mu? Ne alaka?
Parasına değer ama geçemediğiniz bölümleri şeyden izleyin.
Eğlenceliydi.
Neydi o? Speedrun'dan izleyin, her şeyi açıklıyor. Çok güzel.
Sanırım vlogun sonuna geldik. Hafızam 10 saniye sonra bitiyor. Evet, bu video böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.